Arkadaşlar merhaba. Bugün hafta sonu olacağınız Fokus istasyon denemesinin kimya soru çözümleriyle beraberiz. 8. numaradan kimya sorularından başlayalım sorularımızı çözmeye. Yukarıdaki periyodik sistemde bir grup elementin sembolleri ve yerleri verilmiştir. Bir grup elementten kastı 1A'da bulunan hidrojen, 4A grubu, 5A grubu, 6A ve 7A grubu elementleri. Yalnız dikkatinizi çekiyorsa bu elementler direkt saf ametal olan elementler. Direkt ametal. Bu element sınıfı ile ilgili ametal sınıfı elementleridir. Doğrudur arkadaşlar. Ne yarı metal karışmıştır içerisine, ne metal karışmıştır. Direkt ametal elementlerinin bulunduğu kısımdır aslında buradaki bütün elementler. Oda koşullarında katı halde bulunan üyeleri yoktur. Biliyorsunuz ametalleri oda koşullarındaki fiziksel hallerini anlatırken katı, sıvı ve gaz her üç halde de bulunabilir demiştik. Hatta örnek olarak 7A grubunu buna çok güzel örneğini verebiliyoruz. Çünkü her üç halde de bulunabilen elementleri var. Florla klor gaz halinde bulunur oda koşullarında. Brom sıvı halde bulunur. İyot katı halde bulunur. Şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Hani tek bir grupta bunu açıklamak maksadıyla ametallerin genellemesini. O nedenle oda koşullarında katı halde bulunan üyeleri yoktur ifadesi yanlış olacak. Metallerle elektron alışverişiyle iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Ametaller metallerle iyonik bağlı bileşik ve burada söylediği gibi elektron alışverişiyle ne yaparlar? Bileşik oluştururlar. Türler arası etkileşimler kısmından bunu biliyoruz. Bu nedenle arkadaşlar hangileri doğrudur olarak cevabımız Denizli şıkkı olmalı. 1 ve 3 olmalı. Bir diğer sorumuza geçersek 9 numaralı soru. Bakın ÖSYM'nin en çok sevdiği kısımlardan bir tanesi kimya her yerde. Özür diliyorum. Kimya nedir? Ünitesinin en çok çıkan kısımlarından bir tanesi. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir sene arkadaşlar bu sembollerden soruyorlar. Logolardan, güvenlik logolarından soruyorlar. Bir sene de arkadaşlar element sembolleri soruyorlar. Hatta üçlüye çevirebiliriz bunları. Bir sene logo, bir sene element, bir sene de bileşik adlandırma şeklinde böyle döndürüp dolaştırıp soru sorabiliyorlar.
Şimdi cilt ve dokularda metal, cam ve kumaş üzerinde aşındırıcı etkiye sahip olan bir maddenin ambalajında aşağıdaki uyarı işaretlerinden hangileri kesinlikle? Aşındırıcı etki ve kesinlikle. O zaman benim direkt aşındırıcı etkiyi gösterebilecek olan bir logomun olması lazım. Bu logolara baktığımız zaman E şıkkından başlayalım. Çevreye zararlı. Çevreye zararlı. D şıkkı toksik madde. C şıkkı yanıcı. B şıkkı oksitleyici ya da yakıcı. A şıkkı ise arkadaşlar korozif, yani aşındırıcı olacaktır. Ve bizim tam olarak istediğimiz logoda karşımıza A şıkkı olarak çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzu da geçtikten sonra gelelim 10 numaralı sorumuza. 10 numaralı sorumuzda izotop atomlarla alakalı bir soru sormuş. İzotop atom ne demek? İzotop atom arkadaşlar, atom numaraları aynı, yani proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan atomlara biz izotop atomlar diyoruz. İşte örnek verecek olursak karbonun izotopları 12 izotopu var, 13 izotopu var. Yani 6 nötron sayısına ve 7 nötron sayısına sahip izotopları var. Proton sayıları aynıdır. Temel özelliğidir izotop atomların proton sayılarının aynı olması. Bu nedenle doğrudur. Nötron sayıları aynıdır. Hatalı kısmımız bu ve cevabımız da bu. Ama geri kalan şıklara da bakalım. Biraz konu hatırlayalım. Kimyasal özellikleri aynıdır. Kimyasal özellik bakacaksak iki yapıyla alakalı olarak onların proton ve elektron sayılarına bakarız. Proton sayıları ve elektron sayıları birbirinin aynısıysa o zaman kimyasal özellikleri aynıdır diyebiliriz. Bakın bu söylediğim her ikisini de sağlaması lazım. Yani sadece protonlar aynı olup bunu düşünemeyiz. Elektronları da aynı olacak. Bunu lütfen unutmayalım. Fiziksel özellikleri farklıdır. Fiziksel özelliğin aynılığına bakacaksak protonlara, elektronlara ve aynı zamanda nötronların aynılığına bakmamız lazım. Bakın burada nötronlar aynı olsaydı fiziksel özellikleri de aynıdır diyecektik. Ama arkadaşlar fiziksel özellikleri nötron sayıları farklı olduğu için farklıdır. Kütle numaraları zaten farklıdır. İzotop olmanın sonucu, çünkü nötron sayıları farklı, proton sayıları aynı. Bu nedenle Edirne şıkkı da doğru olacak.
Bir sonraki sorumuza bakalım. 11 numaralı soru. Şimdi bu soruyu görünce 11 numaralı soruyu direkt geçen hafta Özdebir sınavında çıkan 12 numaralı soru sanırsam A kitapçığının çelişkili bir soru bence. Ve hani yaptığım çözüm videosunda da bu çelişkiden dolayı bir hocam hatalı değil mi gibi cevaplar almıştım. Orayı da burada açıklık getirelim arkadaşlar. Şöyle ki, şimdi Türk kahvesi, krema, çeşme suyu. Karışımlar içerdikleri taneciklerin boyutuna göre sınıflandırılabilir. Doğrudur. Yani çözelti olanın ayrı bir boyutu var, tanecik boyutu. Koloid olanın ayrı bir boyutu var. Ya da süspansiyon olanın ayrı bir boyutu var. Süspansiyon olanın ayrı bir boyutu var. Hatta boyut kavramında şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Nanometre ile ölçülür. Çünkü çok küçük taneciklerdir. Bu karışımlardaki tanecikler. Tanecikten kastım da şu, katı sıvı oluşturulan çözeltilerle alakalı, özür diliyorum, karışımlarla alakalı burada bir ayrım olur. O katı taneciğin boyutuyla alakalı olarak. Ve şöyle söylenir. Çözelti olmak istiyorsa tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9 metre. Yani 1 nanometreden tanecik boyutu ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Tanecik boyutu. Koloid olmak istiyorsa tanecik boyutu bu 10 üzeri eksi 9 ile 10 üzeri eksi 6 metre ile ya da işte nanometre şeklinde de ifade edebiliriz bunu. Bunların ne olması lazım? Arasında olması lazım. Süspansiyonda ise o tanecik boyutu 10 üzeri eksi 6 nanometreden, özür diliyorum metreden ne olmalı? Büyük olmalı. Şimdi buna göre bir sınıflandırma yapacak olursak en büyük tanecik boyutuna sahip olan süspansiyon olacak. Biz Türk kahvesini süspansiyon olarak biliriz. Kremayı koloid olarak biliriz. Çeşme suyunu ise çözelti olarak biliriz. Hocam çeşme suyunun nesi çözelti? İçerisinde mineraller çözülmüştür arkadaşlar. Bundan dolayı çözelti sınıfına alınır. Tanecik boyutu olarak sıralasam birin en büyük süspansiyon olanın, sonra 2'nin, en sonunda 3'ün ne olduğunu, tanecik boyutunun en küçük olduğunu <clears throat> söylemiş oluruz. Yani Adana şıkkı yanlış olacak. Pardon, doğru olacak. Doğru olarak verilmiş olacak.
Şimdi özdebire geldiğimizde oradaki karışan sıvılar vardı. Sıvı sıvı karışımı oluyordu. Ve 10 üzeri eksi 9 metreden ya da 1 nanometreden büyük olarak nitelendiriyordu. 10 üzeri eksi 9 metreden büyük bir tanecik boyutuna sahipse ya kolloid olacaktı ya süspansiyon olacaktı. İki sıvının birbirine karışmayan iki sıvının kolloid ya da süspansiyon sınıfına girmesi biraz akla aykırı. O nedenle hani hocam yanlış çözüldü gibi ifadeler kullanılmış. Ben olayın bilimsel niteliğine bakarım. Hani özdevirdir, değildir, beni çok ilgilendirmez. Buradan da bu açıklamamızı yapalım. Gelelim 12 numaralı soruya. 12 numaralı soruya. Şöyle. Şimdi 12 numaralı soru geçmiş yıllarda sanırsam 2018 yılı TYT'sinde çıkmış bir soru ve ona atıfta bulunan bir soru aslında. Orada yorum vardı. Burada ise bir grafik var. Bir tablo var. Orada da tablo vardı ama tablo ile ilgili yorum yaptırıyordu. Şimdi burası ne? Arkadaşlar havanın ölçülen bir gerçek sıcaklığı var. Termometrenin ölçtüğü bir gerçek sıcaklık değeri var. Ve bizim havada bulunan su buharı miktarının, yani neme bağlı olarak yüzde nem değerlerine bağlı olarak biz bu ölçülen gerçek sıcaklığı ya genellikle daha yüksek ama daha düşük de hissettiğimiz olabilir ama genellikle daha yüksek. Hatta şöyle söyleyeyim, yüksek nemde daha yüksek, düşük nemde ise normal gerçek sıcaklıktan bir parça düşük hissederiz. Zaten hani %10 bağlı nem kısmında da bunu göreceksiniz. Biraz bu açıklamalardan sonra şunu söyleyeceğiz. Gerçek sıcaklık ve hissedilen sıcaklık karşılaştırmalarını tabloda vermiş. Buna göre hangi gerçek sıcaklık ve bağıl nemde hissedilen sıcaklık değeri en fazladır? Yani şu hissedilen sıcaklık değerlerinin en büyüğünü hangi gerçek sıcaklık ve hangi bağıl nemde yakaladığımızı soruyor. Ben bu değerlerin hepsine baktığımda en yüksek değerin 94 derece olduğunu görüyorum. 94 dereceyi de %50 bağıl nemde ve 49 santigrat derece gerçek sıcaklıkta hissediyorum arkadaşlar. O nedenle cevabım Edirne şıkkı 49 derece ve %50 bağıl nemde şeklinde olmalı. Bu soruyu da geçelim. Bir sonraki soru 13 numaralı soru.
Burada da kaynama sıcaklığıyla alakalı bir soru sormuş arkadaşlar. Halojen elementlerinin kaynama sıcaklıklarının periyot numarası ile değişimi aşağıda verilmiştir. İşte seçtiği elementler kimler? 7A grubu elementleri. Flor, klor, brom ve iyot. Aslında burada şunu sormaya çalışıyor. Neden yukarıdan aşağıya doğru kaynama noktası yükselir? Ben de kendi öğrencilerime her zaman şunu söylüyorum. Erime ve kaynama noktası bakacaksanız o verilen yapının sahip olduğu kimyasal bağa bakarsınız. İşte iyonik bağlıysa tek tek anlatırım ben bunları öğrencilerime. İyonik bağlıysa nasıl karşılaştırılacağı, metalik bağlıysa nasıl karşılaştırılacağı, kovalent bağlıysa nasıl karşılaştırılacağı ve ne yorumlar yapacağı. Çünkü burası önemli. Kovalent bağlı kısma bakarsak neden kovalent bağlı? Çünkü bize verilen F2, Cl2, Br2 ve I2 molekülleri arkadaşlar kovalent bağlı moleküller. Kovalent bağlı yapılarda, bunlara molekül diyoruz tabii ki, kaynama noktasının farklılığına bakacaksak moleküller arasındaki etkileşime bakmak zorundayız. Moleküller arasında ne etkileşim var? İşte F2, F2 arasında, Cl2, Cl2 arasında, Br2, Br2 arasında ve I2, I2 arasında. Bakın yapı olarak bunların hepsi moleküller arasındaki zayıf etkileşimleri karşılaştıracaksak polarlığını ya da apolarlığını bilmemiz lazım. Bütün bu moleküller apolar moleküller ve kendi molekülleri arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, kısaca ne etkileşim gösterecek hepsi? London etkileşim gösterecek. Peki bu London etkileşimi sayesinde bunların kaynama noktaları bu şekilde artış gösterecek. Yani sorumuzun aslında cevabı ne olacak arkadaşlar? London etkileşimleri olacak. Çünkü başka tür etkileşim, zayıf etkileşim bunlar arasında görülmez. Peki niye artış göstererek ilerliyor? Benden dinleyenler bunu bilir arkadaşlar. London'ın kuvvetini belirleyen şey, evet duyar gibiyim, toplam elektron sayısıdır arkadaşlar. Ne kadar elektron sayısı o molekülde fazlaysa o molekülün kendi molekülüyle yapacağı London etkileşimi o kadar kuvvetli oluyor. Bu da bir anekdot olsun burada. Bu şekilde cevabımızı da ne yapmış olalım? Söylemiş olalım. Bir sonraki soruya bakarsak arkadaşlar, son sorumuz.
14 numaralı soru. Şimdi çaydanlıkların dibinde kireçli sulardan. Kireç eşittir karbonatlı bileşikler. Karbonatlı bileşikler eşittir bazik yapılar. Kireç birikmesi var. Yani bazik tortular var. Katılar var. Çaydanlıkta biriken bu bazik tortuları ortadan kaldırmak için bazik bir maddeyi asidik bir maddeyle reaksiyona sokarız. O zaman önermelerimize baktığımızda yararlanılabilecek olanlarda süt kostiği eledim. Çünkü bildiğiniz üzere bu geleneksel bir isimdir. Sodyum hidroksit yani bir bazdır. Bunu ne yapamayız? Kullanamayız. Asetik asit asittir hocam. Kullanabiliriz. Sülfürik asit asittir hocam. Kullanabiliriz derken kullanamayız. Aslında kullanabiliriz şöyle ama sülfürik asidin çok çok seyreltik bir çözeltisini kullanabiliriz. Su içerisinde seyreltilmiş halini kullanabiliriz. Çünkü saf sülfürik asiti kullanmak yani ya da işte seyreltilmediğini, seyreltilip seyreltilmediği hakkında bir bilgi vermemek, çaydanlığın metallerden yapılmasından dolayı bu sülfürik asitle kuvvetli bir asit olduğundan dolayı kimyasal reaksiyon verebileceğine ve çaydanlığı deforme edebileceğine, hatta delebileceğine belki neden olabilir. O nedenle kullanamayız. Asetik asiti gönül rahatlığıyla kullanın. Organik bir asittir, zayıf bir asittir. Süt kostiği kullanamıyoruz. O zaman kimden yararlanacağız? Yalnız 2'den yararlanacağız sevgili arkadaşlar. Umarım çözümlerimiz faydalı olmuştur. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.